Teknoloji kanalından herkese merhaba dostlar. Bu hafta Bim Marketlere yirmi altı Mart tarihine gelen manyetik data kablosu, şarj data kablosunu kutusundan çıkartacağız ve neye benziyor, nedir ne değildir sizlerle paylaşacağız. Hazırsak başlayalım. Evet, şimdi kutusunu inceleyerek başlayabiliriz. Polo Smart Magnetic Connect şarj ve data kablosu üçü bir arada bir ürün olduğunu buradan kutunu açtığımızda görüyoruz. Burada bir şeffaf bir alanımız var. üç tane ucu var. Bunlar Type-C, Micro U S B ve Apple telefonlar için Lightning uçları mevcut. Type-C de Apple'ın MacBook'larında kullanıldığını biliyoruz. Diğer başka özellikleri nelerdir dediğimizde bir metre uzunluğunda bir kablosu olduğunu söylüyor. yüz kırk bakır tel bulunuyor. Şimdi burada bunun en önemli özelliği burada bizim ne kadar güçlü şarj edebildiğimiz. Burada Type-C ve Micro U S B için iki nokta dört ampere, Lightning için de iki nokta bir ampere kadar hızlı şarj yapabildiğini söylüyor. Bu güzel bir özellik. Ayrıca bu arkadaşla şarj ve data işlemlerini de yapabilmemiz artılarından. Çünkü bazı kablolarla sadece şarj edebiliyorsunuz. E, o kabloyla data verisi aktaramıyorsunuz. Bu sıkıntı olabiliyor. Burada hem data hem şarj olayını birlikte yapabilmesi bu kablonun artısı diyebilirim. Ayrıca aynı anda şarj ve senkronizasyon diyor. Özel T P E soft plastik kaplama ile kablo daha sağlam bir yapıda olduğunu buradan görüyoruz. Şimdi kutusundan çıkartabiliriz. Evet, sade bir kutusu var. İçinde bir kullanım kılavuzu gene koymuşlar. Küçük bir kullanım kılavuzu. Genel bilgiler. Kablomuz burada. Evet, manyetik kısım birbirini yakalıyor. Şimdi üç tane manyetik ucumuz var. Şöyle bunlara bir bakalım. Bu Lightning ucumuz. Micro U S B Type-C ucumuz. Şimdi bunlar kaybolması çok muhtemel. Birbirlerini tutuyorlar. Uçlarındaki şuraları da mıknatıs. Birbirlerini tutuyorlar ama bunların kaybolmaması için bir küçük bir kese olsaydı daha iyi olabilirdi. Gücü nasıl dediğimde cidden sağlam, kuvvetli tutuyor. Ayırması bile biraz güç gibi. Gayet güzel. Kablomuzun uzunluğuna bakalım. Kablo biraz örgülü gibi duruyordu. Buradaki resimde sanki bir örgü varmış gibi ama örgü yok. Böyle kauçuk ama yumuşak bir kauçuk. Boyu evet yani bir metrelik bir boyu var. Yeterli bir uzunluk. Şarj kablolar için ideal bir uzunluk diyebilirim. Diğerlerinin mıknatısları nasıl diye bakarsak. Mesela Type-C'ye bakalım. Evet, gayet güzel. Ucu dönebiliyor.
O özellik de güzel. Sabit durması şart değil. Dönebiliyor. Şurada bir led gibi bir şey var. Bakalım şarj taktığımızda nasıl davranıyor, ona bir bakalım. Bir de kendi kablosuyla şarjı karşılaştırmak istiyorum. Acaba kendi kablosuyla aynı hızda şarj edebilecek mi? Bunu denemek istiyorum. Bağlantı yerlerine bir bakalım. Bağlantı yerlerine bakın, şöyle bir plastik, sert plastik kullanmışlar. Bu buralar en fazla kırılan yerler. O noktada da sağlam olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şarj olayına bir bakalım. Şimdi kablomuzun şarj durumuna bakalım. Nasıl şarj ediyor mu? Şimdi iki nokta bir ampere bağlıyorum. Normalde U S B Type-C'de iki nokta dört ampere kadar şarj ettiğini söylüyor. Cep telefonumun da şöyle kapatayım. Normal takalım. Normal bağladım. Şarj oldu. Evet, şurada bir led bildirim ışığı da var. Güzel. Ama oynarken şöyle hareket ettiğinde kopuyor. Ona dikkat etmek lazım. Şarj kopuyor ama bıraktığınızda sabit bir şekilde şarj oluyor. Led bildirim ışığı olması güzel. Şu anda şarj olduğunu görebiliyoruz. Şöyle çıkardığımda kendisi kalıyor. Yani mıknatısını tam ayarlamışlar. Yuvasından çıkarmıyor ama evet, hemen şarj oluyor. Güzel. Çektiğimde elektrik geldiğini gösteren kendisinin led ışığı var. Gece bulması da kolay olur. Burada nasıl duruyor dersek, yani sürekli bırakılacak gibi durmuyor bence. Ben bir tıpa gibi olur diye düşünüyordum. Daha ince bir yapıda. Çok ince değil. Burada bir çıkıntı gibi duruyor. Yani alışılabilir. Sürekli tutulabilir. Şöyle yakalaması güzel. Evet, şarjı gördü. Hareket ettiği zaman şarjdan çıkıp geri giriyor yalnız. Titrediğinden hissediyorum. Şöyle bıraktığımda şarjı devam ediyor. Sıkıntı yok. Ek olarak şunu söylemekte fayda var. Şimdi bu uçları taktığımızda takması gayet kolay. Fakat çıkartırken aynı şekilde maalesef kolay değil. Biraz zor çıkıyorlar. Takıp yerinde kalması daha iyi olur gibi duruyor. Aynısını bir de iPhone telefonlar için nasıl Lightning uç diye bakmak gerekirse Lightning uç takılıyor. Şarj almadı. Ters bir taktık. Çevirelim. iPhone'da çalışmadı maalesef. iPhone yedide Lightning ucu çalıştıramadık. Micro U S B ucu deneyelim. Micro U S B ucu takalım. Şarj kablomuzu. Evet, micro U S B uç da sıkıntımız yok. Telefon hızlı şarj özelliği kendi data kablosu ve kendi şarj cihazıyla yüzde ondan şarj taktığımda yaklaşık on on bir dakika gibi bir sürede kendisini yüzde kırk ikiyi şarja getirmişti. Şimdi bu yeni kablomuzla, manyetik kablomuzla aynı testi aynı adaptörle yap-, yapacağım ve benzer sürede ne kadar şarj ediyor şimdi ona bir bakalım.
Evet, on bir dakikada durdurduğumda iki amper dokuz voltluk adaptörümüzde yüzde kırk şarj oldu. Kendi kablosu da kırk iki, yüzde kırk iki şarj olmuştu. Hemen hemen aynı hızda şarjı gerçekleştirdiğini söyleyebilirim. Bim Marketlere yirmi altı Mart iki bin yirmi bir tarihinde gelen manyetik şarj kablosu on dokuz doksan fiyat etiketiyle alınabiliyor. Benzer özellikli data kabloların tanesinin dokuz doksana satıldığını düşünürsek üç tane data kablosu tek bir kablo ile birleştirildiğinde ekonomik gibi duruyor. Bu bilgiyle videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bu kablo ile ilgili fikir, görüş ve düşünceleriniz varsa yorum olarak aşağıya ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.